Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü tarifimiz çökelekten yapılan sürk peyniri. Bu peynir taze tüketildiği gibi, yani biz bunu yoğurduktan sonra baharatlarıyla taze tüketildiği gibi, hani biz bunu kurutarak küflü çökelek olarak da tüketilir. Ben şimdi bu çökeleği yoğurmaya başlayacağım. Bu çökelek yaklaşık 1,5 kilodur. Ben daha önceden yapmıştım. Az bir miktar yapıyorum sadece göstermek için. 1,5 kaşık salça koydum, biber salçası. Ondan sonra bu çökeleğe rezene otu, bir kaşık rezene otu, bir kaşıktan az tuz koyuyorum. Bir de burada bir kaşık kimyonumuz var. Bir kaşıktan az bir tatlı kaşığı toz biber katıyorum. Şimdi ben buraya kekiği ovalayıp, dağ kekiği bu. Bunu ovalayıp bu çökeleğin üzerine katıyorum. Bir de benim ondan başka zaterim var. Bu ayrıca kahvaltılık olarak tüketilir. Ondan biraz kattım ve hepsini birlikte yoğurup çökeleğimizi hazır hale getireceğim. Sevgili takipçilerim, ben şu anda Hatay'dayım. Hatay'dan çökeleği aldım. Oranın baharatıyla yerinde yapıyorum. Arkadaşlar, ben yaklaşık olarak bir 5 dakika ben bu çökeleği baharatlarıyla güzelce yoğurdum. Ve böyle küçük topaklar halinde bunu bu şekle getiriyorum. Ayrıca bunu buğday sapından yapılmış bir sini içerisine koyup daha kolay kurumasını sağlayacak bu sini. Genelde biz öyle yaparız. Ben bunu bu şekilde topaklayıp bunu böyle diziyorum.
Bu havanın durumuna bağlı olarak hani suyunu çekecek. Ayrıca bu aldığım çökelek biraz fazla suluydu. Aslında normali biraz daha kurumuş olması lazım. Şimdi ben bunu böyle topaklar haline getirip gölge bir yerde kurutacağım. Kuruttuktan sonra da sizlere alacağı şekli göstereceğim. Arkadaşlar, bu bizim memlekette bazen böyle bu şekilde şekil verilir. Bazen bazı kişiler de bir tarafını sivri yapıp öbür tarafı düzgün yaparlar. Artık kişinin zevkine bağlı. Herkes istediği gibi şekil verebilir. Yani burada püf noktası önemli olan baharatlarla iyice yoğrulması, yoksa hani bu yaptığımız çökelek çatlayabilir. Çatlak olmasın diye, bütün kalsın diye iyice yoğurmamız lazım. Biz daha önce sürk yapmıştık. Ben bunu hava yağmurlu olduğu için yaklaşık 3 gün gölgede tuttum. Yani yağmur almayan bir yerde ve güneş almayan bir yerde tuttum. Biraz nemli olduğu için biraz zaman aldı kuruması. Normalde 2 günde, 2,5 günde hazır hale gelir. Ben bundan sonraki tariflerimde size bu sürkün, yani kuru çökeleğin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Sürkün muhafazasını da anlatacağım. Normalde bu küflenir, yani küflendirilir açıkçası. Ben hani küfü olmasın ve küflenmiş gibi tadı olsun diye yağ batırdığımız zaman o küf olayı çıkmıyor. Tadı aynı tat, fakat yağ onu küften muhafaza ediyor. Yani biraz temizlemesi zor oluyor küfün. Fakat çok faydalı. Şimdi arkadaşlar ben bir kısmını bu şekilde yağ bulayarak kavanoza dolduracağım ve buzdolabının içinde koyacağım. Geri kalan kısmını da ben poşete doldurup lazım oldukça oradan dondurucudan çıkarıp kullanıyorum. Poşette de muhafaza ediyorum. Şimdi bunun üstünü kapatıp dolaba koyacağım. Evet arkadaşlar. Yani böyle hiçbir şey koymadan da kavanoza doldurursanız ve küflenirse sakın ola atmayın. O küflü kısmı silinir ve çok lezzetli bir çökelek, kuru çökelek olur. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde birini dondurucuya atacağım. Birini de böyle Poşeti dondurucuya koyup öbürünü buzdolabının normal kısmında bırakacağım. Evet arkadaşlar, sürkümüzün böyle işlemi bitti. Dediğim gibi demin bununla ilgili yaptığımız salata ve bandırılarak yenme şeklini sizlere tarif edeceğim bundan sonraki videomda. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, kahvaltıda bu şekilde doğruyorum ve üstüne zeytinyağı ekleyip bu şekilde kullanıyoruz. Biz bu sürkü biberli ekmek yapımında kullanabiliriz. Ben biberli ekmekte kullanıyorum. Ayrıca değişik salatalarda da kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Herkese çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.